Ama şunu unutmayın, kafirden dost olmaz. Ayetle sabit. Okudum şimdi. Abdülhamit Han Hazretleri zamanında bir köylü, Yahudi komşusu var. Çok parası var. Çok parası var. Biraz paraya düşüyor. Bugün bizim de milletimizin derdi bu ya. Kolay ve çok para kazanmak. Gidiyor diyor ki o Yahudi'ye, ya nasıl kazanıyorsun, bana da yardım et de ben de biraz kazanayım yani senin gibi diyor. Tamam diyor. Yardım edeyim ben sana. Yahudi söylüyor bunu. Ya Yahudi Müslümana yardım eder mi ya? Yağmurlu havada su vermez derler ya. Aha işte bunlar bize yani. Sat diyor bütün malını mülkünü. Gel yanıma. Bizim bu çiftçimiz, köylümüz neyi var neyi yok satıyor. Alıyor paralarını geliyor ne kadar paraysa. Aldım mı aldım. Ne yapayım şimdi diyor. Git diyor tilki kuyruğu al. Tilki kuyruğu al. İstanbul'a git. Gerçek bir şey bahsediyorum ha. Devlet kayıtlarında bu. Girin internete görürsünüz. Git diyor tilki kuyruğu al bu bütün paranla Eminönü'ne git bak bu paraya ama diyor karlı sat yani. Kapış kapış gidiyor diyor. Bizim saf Anadolu insanı alıyor, güveniyor ona. Bu ayeti okumamış ki. Alıyor parasını gidiyor tilki kuyruğu buluyor, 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 buluyor. Artık bir çuval neyse Eminönü'nde tezgahını açıyor. Arkadaş bir kişi de sormaz mı? Bu ne diye sormuyorlar bile. Bırak satmayı, bu ne diye sormuyorlar bile. Aradan bir hafta 10 gün geçince parası da bitiyor. Handa kalıyor, yiyecek içecek var, satış da yapamıyor. Abdülhamit Han Hazretleri'nin şöyle bir adeti vardı. Her perşembeyi cumaya bağlayan gün işte yani cuma gününün gelişinde kendi adamlarını pazarda dolaştırır, insanların sıkıntılarını dinlerlerdi. Tabi oradaki esnaf diyor ki ya sen bu niye aldın bu tilki kuyruklarını? Ya bana bu Yahudi söyledi falan filan. Bak diyor şunlar diyor Abdülhamit'in sultanımızın diyor adamları, git derdini ona anlat sana yardımcı olsunlar. Perişan olmuş adam. Parası da bitmiş. Ekmek alacak parası yok. Anlatınca Abdülhamit Han Hazretlerine tabi istihbarat getiriliyor. Diyor ki sultanım durum bu. Çağırın o adamı bana diyor. Sen diyor nerelisin? Falanca yerliyim. Ben unuttum şimdi memleketini. Tamam diyor. Sen şimdi git aynı yere tezgahını aç. Kaç paraya satıyordun bu tilki kuyruklarını? Efendim 5 liraya satacaktım. Osmanlı lirasına satacaktım. Şimdi git 20 liraya sat. Senden kim isterse 20 liradan aşağı verme. Abdülhamit Han söylüyor bunu. Tamam hünkârım diyor. Gidiyor tezgahını açıyor. Bir süre sonra bir bakıyor kapış kapış gidiyor tilki kuyrukları. Hem de 20 liraya sıra kavga çıkıyor. Kavga çıkıyor. Ama diyor ki Abdülhamit Han Hazretleri malını bitirince yanıma gel diyor. Paranı kazan, malını bitir yanıma gel. Dönünce gidiyor diyor ki hünkârım ben anlamadım bu işi diyor. Sattım geldim. Bir günde iki günde bitti mal. Çok var çünkü. Nasıl oldu diyor hünkârım bu. Meğersem Abdülhamit Han Hazretleri bir kanunname çıkartıyor. Bundan sonra tüm Yahudi tab'a hünkârın huzuruna çıkacağı zaman tilki kuyruğu yakasına takacak diye.
Gerçek bu hikaye. Bütün Yahudiler, sadece Yahudiler hünkârın huzuruna gelirse, devlet işleri için devlet dairesine gidecekse tilki kuyruğuyla gelecek diye ferman çıkarttırmış. Diyor ki bu yüzden sattım onları. Hünkârım sen Allah razı olsun. Ya diyor ey Müslüman adam, sen hiç mi okumadın Kur'an'da Yahudiden dost olmaz, Yahudileri dost edinmeyin diye. Gördün mü başına geleni diyor. Hünkârım bin pişman. Şimdi diyor dön köyüne, işine geri git. Ne biliyorsan onu yap. Sonra yeni bir ferman çıkarıyor. Tilki kuyruğu kanunu kaldırılmıştır diyor. Abdülhamit Han çok zeki bir adamdı. Alman kralı dedi ki Abdülhamit öyle biri ki bastonunu Karadeniz'e sokar ama Akdeniz'i karıştırır. Dünyadaki liderlerin akılın %95'i Abdülhamit'te, %3'ü bende, %2'si diğer liderlerde derdi Alman kralı. Düşmanı ya. Öyle bir kişiydi Abdülhamit Han Hazretleri.